<laughs> Boş laftan kanıt olmaz. Az sonra edebi düello yapılacak. Mert Hoca madem seni bu kadar övüyor, Oktay ailesi adına sen katıl, ne dersin?
Oktay ailesi de kim ki? Beni onlar için vitrine mi çıkaracak?
Olmaz! Kabul etmiyorum bunu. Küçük kuzenim yeteneksiz. Oktay ailesinin birinci yeteneği benim. Genç kuşakta neredeyse bir numarayım. Bu edebi düello için yıllarca hazırlandım ben. O kim ki? Sadece bir dilsiz. Neye dayanarak benim yerime geçecek?
Kes sesini!
Kesmem. Hocam ben Poyraz.
Sen kapa çeneni.
Oğlum.
Baba.
Mert Hoca söyledi. Senin yeteneğin Barış'ın onda birine bile yetmiyor.
Dede. Ben...
Bugünden sonra anlayacaksın. Emir Bey nasıl buyurursa ben de aynı fikirdeyim. Barış Oktay ailesini temsilen edebiyat camiasını sarsabilir.
Palavralar.
Edebiyatı sarsacak ha? Ne komik, aşırı komik. <laughs>
Ben daha kabul etmedim ki.
Sana yalvarıyorum, ne olur.